Hop delikanlı.
Ne? Ne var?
Nereye gidiyorsun?
Evet.
Neden?
İşte iş güç vardı. İş güç bitti. Yani normal olarak öyle eve gidiyorum yani.
Gitme eve.
Ha niye gitmeyeyim eve? Niye?
Banka soyacağız.
Kaç kişi?
Tek başına banka soyacaksın.
Hayırdır hocam, paraya mı ihtiyacınız var?
Senin paraya ihtiyacın var. Bak şimdi.
Vallahi hocam ben gayet zenginim yani, aile tutumluluğum var, ben bankada param bile var yani.
Yok, bankada paran yok. Siz çok fakirsiniz.
Niye?
Baban küçükken evi terk etmiş. Geçim zorluğu çekiyorsun.
Yo.
Annen de hasta. Para lazım. O yüzden banka soyacaksın.
Vallahi ikisi de tontiş tontiş evde oturuyor vallahi. Hiçbiri yani bir yere kaçma gibi bir şey söz konusu değil zaten, evde yemek yapılıyor yani, babam kaçamaz zaten. Evde yemek yapıldığı için yani.
Şimdi bak, yok, banka soyman lazım.
Ya illa soyacaksın ha.
Evet, taze para geldi bankaya bugün öğlen.
Tamam.
Biz bu bankayı soy...
Taze para.
Evet. Biz bu bankayı soyacağız.
Hocam taze para.
Çık şimdi dışarı.
Hadi hamdolsun hocam, gidiyorum ben.
Dur, nereye gidiyorsun? Gel geri. Oğlum banka soyacağız da banka böyle kuru kuru soyulmaz. Bankaya
İsterseniz meze falan vereyim yanında, kuru kuru soyulmaz.
öyle değil yani, bir memure lazım sana, memure.
Memureyi mi soyacağım? Ne yapayım ben memureyi?
Oğlum gireceksin, elini kolunu sallaya sallaya bankayı mı soyacaksın? Dur.
Evet yani.
Ben sana şimdi...
Hırsız pardon içeri gireceğim, bana para soyacağım ne mi diyor yani. Gireceğim, alacağım parayı, gideceğim, çıkacağım yani.
Dur. UmiKids. Gel buraya UmiKids.
Ben mi?
Gel.
Merhaba. Bu kim?
UmiKids. Bankada çalışacaksın, gişe memuru olacaksın.
Ay vallahi çalışamam bankada ben ya. Zor iş yani vallahi.
Niye ya? 9-5 rahat rahat. Oh.
Yok yok, bana göre değil yani, ben çalışamam bankada.
Gel buraya gel.
Ha, ha film.
Film çekiyoruz. İdareten banka memuresi olacaksın.
Ha film çekerim olur.
Tamam, otur şuraya.
Ne çektim be?
Vallahi ha, film. Ya. Buraya oturuyorum. Banka.
Evet.
Banka memuresiyim evet.
Şimdi delikanlı.
Heh.
Çık dışarı, banka soyuyorsun, gel. Soyguncu olarak gel.
Ha, soyguncu mu bu?
Evet.
Anam.
Al şu rüşveti, al şu rüşveti.
Yok yok almam almam.
Nerede? Ay, Allah Allah
Yok ben rüşvet ben yok
Ne yapıyorsunuz ya?
al al.
al.
Ne yapıyorsun ya?
Para veriyor ya.
Para veriyorum rüşvet ki oradan bana şeyi alsın,
Oğlum sen para
Almam ben.
içeriden de.
almaya giriyorsun içeri. Çık dışarı, bu tarafa çık dışarı. Gir şimdi, bu bir soygundur.
Abla, bu bir soygun. Evet soygun.
Ne bu ya? Ne bu ya? Ne bu ya? Ne bu ya?
Ne yapayım, atraksiyon mu yapayım yani?
Evet, böyle banka mı soyulur? Bak, tak kapşon var. Tak o şapkonu.
Şapkon değil hocam. Yanlış telaffuzlar etmeyin lütfen.
Tak şapkonu.
Kapşon.
Ha, kapşonu.
Kapşon.
Çık dışarı.
Çık dışarı.
Şimdi gel, bu bir soygundur.
Aa, bu bir soygundur.
Ay! Ay!
Aa.
Ay! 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 Ay!
Yangın var, yangın var.
Ay!
Sirenler çalıştı hocam.
Ay!
Ne yapacağım?
Ay!
Sirenler çalıştı.
Ay! Ay!
UmiKids, UmiKids ne yapıyorsun?
Bağırıyorum, korktum.
Nasıl korktun ya?
Korktum abi, ben korkarım yani soygun.
Ben siren zannettim.
Ya neyinden korktun? Şunun korkulacak bir yanı yok ki. Eli kolu boş, yüzü açık.
Film dediniz diye korktum herhalde. Film çekiyoruz dediniz. Korktum ben de. Soyguncu değil mi bu?
Dur.
Bağırıyorum.
Soyguncu delikanlı. Al şunu, yüzünü kapat.
Ha, daha korkayım değil mi?
Evet, evet. Ne yapıyorsun ya? Umre'ye mi gideceksin?
Yok yok yok.
Banka soyacaksın oğlum, bu halin ne?
Ben takayım mı hocam?
Hiç mi kovboy filmi seyretmedin?
Hocam vallahi Cowboy filminde banka.
UmiKids tak.
Bak böyle dur.
Ha.
Dön.
Yalnız gözünü açalım.
Dur.
Gözünü açalım.
Gözünü açsak da bu çocuk gözünü açamıyor ya. Dur yok yok. Boğazına mı geldi? Yok be anne. Ha, dur neresi?
Düzgün düzgün.
Neresini kapayacağım
Abi.
Hocam eğer
ben bunu aldım?
Ha.
yani çalışan adamı almak istiyorsanız bunu verin hocam.
Güzelce maske. Hadi hadi. Banka kapanacak hadi.
Ay vallahi kapanacak.
Tamam.
Ben 5'e kadar çalışırım hocam.
Soy bankayı.
Söyleyeyim.
Silahın elinde silah var.
Hocam nerede silah hocam?
Elinde silahmış elindeki.
Silah elimdeki.
Ay! Ay! Ay!
Dur, ne yapıyorsun?
Ay!
Ne yapıyorsun?
Korkuyorum hocam. Silah dedin. Korkarım ben silahtan.
Ya elinde silah, öyle silah, öyle korkulmaz. Bak şimdi al bu tabancayı. Bununla gireceğim bankaya.
Ay çok kork.
Bu ne ya? Ne bu? Şarjlı kablolu mu bu?
O silikon tabancası.
Silikon. Pis. Var mı bir yerinde silikon?
Yok kardeşim, bende silikon milikon her şeyim var. Silikon kullanmam.
Yok vardır Allah aşkına anlat.
Yok.
Gel gel.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Abi tabanca o. Şimdi film icabı tabanca o.
Bu.
Ha,
Evet, altı patlar o. Altı patlar.
Altı patlar.
altı patlar. 6 kere mi patlıyor?
Yok.
Espri mi çaldın? Espri yapacaktım.
Hayır, altı kere patlamıyor. Altı patlıyor, üstü patlamıyor o anlamda.
Ha.
Evet, hocanınki daha kötüymüş, boş ver.
Silikon tabancasında mı altı patlıyormuş?
Ya arkadaşlar delikanlı hey.
Yalnız. He.
Hadi abicim soy şu bankayı ya.
Soy ya hadi.
Gireceksin.
Bu bir
Bak şimdi.
Kaşıma.
soygun.
Çık dışarı, diyeceksin ki ya paranı ya canını. Gir.
Ya para mı can mı?
Para.
Öyle sorulmaz. Para mı can mı diye. Bak delikanlı kalk.
Ben can para dedi ya, can da bana kaldı, sıktık yani de.
Ne oluyor ya? Aa.
Oğlum para mı can mı dersen herkes para der.
He doğru doğru.
Ya paranı ya canını alacağım manasında söyleyeceksin.
Tabii. He anne tamam hocam siz de zeki.
Ha, para mı can mı? Ben de para derim.
He tabii canım. He.
Para tabii.
Paranı mı yoksa canını mı? Abla abla yapma abla.
Abla zaten boynum şey, gırtlağımla nefes alamıyorum zaten.
Paramı mı canımı mı? Para mı?
Hayır hayır.
Para mı?
Para seçersen ölürsün.
Ölürüm. Canımı seçersem ölmem mi?
Yok, o zaman ölmüyorsun. O zaman para veriyoruz.
Canımı. Ha canımı o zaman.
Ha, doğal olarak can.
Üstüne para veriyorsun.
Ya sen hiç mi hayatında hiç mi banka soymadın?
Hiç ya.
Ya
Ha? Hiç mi banka? Şu yaşa geldin, hiç mi banka soymadın?
Hiç mi Allah aşkına?
hocam siz 8-9 tane soydunuz herhalde, deneyimlerinizden söylüyorsunuz. Hocam yani ben bildiğim dedeler vardır mesela. Hiçbirine gidip de amca sen banka soydun mu demem. Hepsi kart oynardı yani zamanında.
Ne diyorsun çocuğum be? Hadi 5 oluyor saat. 5'te kapanıyor bankalar, çıkacağım ha.
Evet, 5'te kapanıyor banka. Şimdi
Soyacaksan soy.
He, soyuyorum.
çok oyalandın, kasanın yerini sor.
Abla buradan en yakın kasaya nereden gidebilirim acaba?
Ne kasası çocuğum? Benim bildiğim patates kasası, domates kasası.
He, doğru doğru. Ben de şey ya giriyorum.
Para kasası, para kasası.
Ha, para kasası, para kasası.
Ben para kasasını bilmiyorum anneciğim.
Ya şunu da bir fişe tak da oradan şey oluyor.
Yukarıda o, evet. Nerede ki priz? Yukarıda da olabilir o kasa.
Bilmiyorum.
Şeyde de olabilir, aşağıda olabilir. Yok burada priz yok çocuğum.
Tamam şey
Ya ne kadar oyalandın, ne kadar abi.
Şeye sor. Danışmaya sor, danışmaya sor.
Ya filmlerde 30 saniyede soyuyorlar bankayı ya.
o dediğiniz film hocam yani. Bu
Çay yapamaz mısın? Arada çay yapsak bir ara soyarız ha.
vallahi olabilir vallahi, bilmiyorum bilmiyorum.
Vallahi sıcak bir şey içeyim ya.
Dur.
Vallahi karlar marlar.
Çok oyalandın. Polis geldi. Kapıda şimdi polis.
Aa, ben kaçayım polise.
Yok sen dur, senin dur.
Burnu tıkanmış burnu.
Evet.
Soyguncu, soyguncu.
Evet.
Selam. Şey ben masumum. Hepsi bu asıl çete elemanı bu. Bir de bizim bir tane başımız var.
Dur.
O asıl yönetmen. Asıl odur. Asıl o, bütün suçu o işledi.
Dur. Polis bitirsin.
He.
Bitirsin abi.
Soyguncu, soyguncu. At silahını, teslim ol.
Hocam.
At şunu ya.
Yaklaşmayın.
At at boş ver.
Yaklaş. Yok.
At teslim ol. At.
Hayır olmaz canım. Aa, ne alakası var?
Soyguncu ne yaparsın? Dışarıda polisler var.
At teslim ol.
Ne yaparsın?
Lanet olmasın, ne kadar kötü bir insanmışım, ver ya. Ver ya. Ver sigara, ver sigara.
Memureyi, hayır hayır dur. Memureyi rehin alıyorsun ve polise isteklerini sıralıyorsun. Al memureyi rehin. Kalk ayağa memure. Rehin al. Oğlum kendine eş alma, rehin al, rehin.
Rehin.
Kafayı daya silaha. Hayır, kafayı silaha daya. Kafayı, memurenin kafasını silaha daya.
Sizin kafaya mı hocam?
Memurenin kafasını silaha daya.
Al kafayı ya. Ha,
Ha?
He.
ha bunu.
Daya kafayı silaha. Silahı da kafaya doğru yakın tut. Evet, ikisi birbirine dayansın.
He.
Dayan.
Şimdi polise diyorsun ki
Ne diyeyim polise?
istediklerini yapılmazsa rehineleri tek tek vururum.
İstediklerim yapılmazsa hepsine tek tek botoks yaptırırım burada. Adamı hasta etmeyin. Hepsinin ağzını burnunu şey yaparım, gül bügüllü gülü yaparım. Dudaklarını büyütürüm teyzenin, akıllı olun. Abla mizansen.
Silikon.
Hı.
Ha, ha.
Şimdi diyorsun ki soyguncu.
Ben dudaklarımı yaptıracağım zaten ya. Baksana bu üstte mi yapsak alta mı yapsak?
O aşağısı şey olur, üstte daha mantıklı.
Üstte daha iyi olur değil mi?
Evet, daha mantıklı.
Üstte. Bir de şuralarda mı kırışıklıklar var?
Ya bir durun ya. Soyguncu.
Oralara yapsan olur mu acaba?
He, canım benim dur hocam, yönetmen.
At silahını dışarı çık soyguncu.
Yok vermeyiz o silahı.
Yok olmaz.
Etrafın sarıldı.
Yok olmaz olmaz olmaz.
Etrafımız sarılmış.
Daha değil. Rehine aldık ya, şurada azıcık bekleyin ya.
Şimdi soyguncu diyorsun ki isteklerim yerine gelmezse 10 dakika içinde memureyi vururum.
Ne diyor? İsteklerim yerine gelmezse telefon çalar tabii, ne olacak?
Söyle, isteklerim yerine gelmezse 10 dakika içinde rehineyi vururum.
İsteklerim yerine gelmezse rehineyi vururum 10 dakika içerisinde.
Şaka şaka abla, dur ya, film. Şimdi isteklerini sırala.
2 tane pizza.
Aa,
2 tane şey mısır.
mısırlı. Mısırlı pizza.
Tavuk istiyorum.
Tavuk isteme ya.
Gelirken taksi lazım, ben taksiyle dönüyorum eve.
Beni de bıraksınlar.
Vapur lazım, vapurla da dönüyorum taksiden sonra.
Ne yapıyorsun soyguncu? Soyguncu ne yapıyorsun?
Doğru tabii, ne yapıyoruz biz ya?
Ya bak pizza tamam.
Gel gel biz gel kahve dükkanı soyalım, ne yapacağız
Yoruldum.
Dur.
bankayı ya?
Yoruldum.
Dur, pizza tamam.
Tamam.
Bir helikopter.
He doğru, onu istemedim.
Tabii helikopter niye helikopter istiyorsun?
Valla işte deliyim, deliyim işte.
Zor onlar, nasıl ineceğiz ya? Eve gideceğiz helikopterle, nereye ineceğiz Allah aşkına?
Ya hayır olsa da
Ya ne evi ya, kaçıracak seni ya. Yurt dışına kaçıracak.
Ha olur. Nereye kaçıracağız?
niye yurt dışına niye kaçırıyorsun?
Olur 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 olur.
Türkiye gidecek.
Kaçır. Ne bu sıcak bir yerlere gideriz.
He tamam. Tamam kaçırdım diyelim hocam. Evet kaçırdım.
Ha, nereye kaçırsın? Nereyi tercih edersiniz?
Nereye kaçırılmak istersin?
Ibiza olur mesela.
Nereye kaçır?
Ibiza ama bikinim mikinim yok. Alayım ben, yolda buluruz bir yerde.
Amazon falan.
Alırız bikiniyle gideriz zaten.
Evet evet evet. Ya ben rehine bayağı şey oldum yani. 40 yıllık arkadaş oldum ya.
Aa madem kaçıracaksın oraya bir yere kaçır. Nereye kaçıracaksın Allah aşkına? Nereye gideceğiz? Beşiktaş'a mı gideceğiz buradan helikopterler gelecek?
Dur şöyle yapıyoruz.
Herhalde.
Helikopteri istiyorsun.
İstedim hocam.
Survivor adasına kaçacaksın.
Ay yok ya. Yemek yok, yiyecek yok.
Oğlum deli miyim ya?
Niye kaçayım oraya ya?
Evet haklı yani.
Allah aşkına istemem.
Rehine de olsa dosta da yapılmaz yani. Dosta zaten düşmana yapılmaz yani.
Aa ben kaçmam. Ha? Ne oldu?
Kararını verdin mi soyguncu?
Neyini?
Efendim? Neyi vermeli?
Pizza neli olsun soyguncu?
O gelsin bir an önce.
Bak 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 ne kadar düşünceli ya.
Sucuklu mısırlı ya.
Dur ben şunlarla bir çıkıp konuşayım ya.
Dur dur.
Karnım aç.
Oğlum çıkarsan vururlar la, kapıda bir sürü polis var.
He doğru.
Ha güzel. Kap silahı elinden. Kap silahı elinden.
O bunca yıl demek ki şarjlı çalışıyormuş. Bunu bilmem çok zor oldu.
Taktım ben bunu şarja.
Tamam. Şöyle yapıyoruz. Rehine. Dur. Ver silahı soyguncuya. Ver silahı soyguncuya.
Aa almışım niye bir?
Evet ver. Olmaz olmaz, o benim o benim.
Ver ver bir daha. Şimdi bak.
He. Çakal sen de benim arkamdan iş çevireceksin hani.
Bak daya silahı kafasına. Rehine bak şöyle yapıyorsun. Şöyle yapıp silahı elinden kapıp Bir süre mücadele, sonra silah sana geçiyor. Göreyim bizen seni. Evet.
Aa, teslim oldum, teslim oldum. Teslim oldum hocam.
Ya ben kapacaktım silahı.
Dur.
Hareketler yap dedi.
Hareketler falan yapmadı hocam yani.
Dur. Soyguncu.
Heh.
Daya silah. Memure bak şunu yapıyorsun. Silahı kapıp. Evet, yakaladın. Dayadın soyguncuya.